Merhabalar arkadaşlar, ben Semiha Karayel, Çankaya Belediyesi Çankaya Evlerinde ahşap boyama eğitmeniyim. Bugün sizlerle e, evdeki materyalleri değerlendireceğiz. Farklı ürünler boyuyoruz ahşabın haricinde, onu da söylemiştim önceki dersimizde. Bugün saksıyla başlayacağız. Evdeki saksılardan faydalanacağız. Bunları süsleyeceğiz, taşlaştıracağız, betonlaştıracağız. Bugün böyle bir çalışma yapalım istedim. Ee, dediğim gibi ahşabın haricinde porselen, cam, seramik, plastik, mika bu tür şeyleri de boyayıp, yenileyip dekoratif hale getirebiliyoruz. O yüzden bugün saksı tercih ettim. Hep beraber betonlaştırma, beton efekti çalışacağız bugün. Kullanacağımız malzemeleri saymak istiyorum ben. Önce betonlaştırmak için beton efekti. Hobi marketlerde bulunuyor bunlar. Çeşitli renklerde pudralarımız, eskitme pudralarımız. Beyaz, hardal, siyah, vizon, yeşil. Ee, bir iki renkli de yapabilirsiniz ama benim elimde vardı. Dört rengi de kullanmak istiyorum. Normal beyaz boyamız, siyah boyamız, akrilik boyalar, e, wax, eskitme vaksı kahverengi. Boyalarımız bunlar, beton efektimiz. Su kullanacağım arada boyayı yumuşatmak için. Yine fırçalarımız var. Beton efektini uygularken spatula ile önce süreceğiz. Sonra eski kötü bir fırçayla, e, sert bir fırçayla kıl uçlu pat patlar yaparak taşlaştırma yapacağız. Sonrasında hamurlarımız var, silikon kalıbımız var, kuvvetli yapıştırıcımız var. Çift taraflı kuvvetli yapıştırıcı, spreyli yapıştırıcı. Parmak yaldızlarla da son olarak süslemelerini tamamlamış olacağız. Hamurumuzu da göstermek istiyorum. Hava almaması için kapaklı bir kapta muhafaza ediyoruz. Yoksa çok çabuk kuruyor bu tür hamurlar. O yüzden böyle kapaklı kapta saklarsak böyle seramik hamuru yine kırtasiyelerde ya da hobi marketlerde kullanılan, bulunan e, e, hamurlar bunlar. Seramik hamuru diye satılır. Rengi önemli değil çünkü üzerini zaten boyayacağız. Hamurun rengi önemli değil. Bu şekilde kapattığım, hava almasın, kurumasın diye. İlk etapta böyle bir plastik saksımız vardı. Ben bir gece önceden size hazırlık yaptım. Bu şekilde beton efektini uyguladım. Üzerine hamurunu da uyguladım. Bunları tamamen göstereceğim. Ama henüz bitmedi. Bunları süslemelerini, eskitmelerini, küflerini göstereceğim size. Kuruması için bir gece beklettim. Şimdi nasıl yaptığımı göstermek istiyorum.
Bu dediğim gibi plastik saksı da olabilir, seramik de olabilir, porselen de olur, cam da olur. Yani e, her tür e, saksı olması şart değil, vazo da olabilir. Bunu taşlaştırıyoruz, yani betonlaştırıyoruz. Zeugma haline getireceğiz bir anlamda. Beton efektimi alıyorum. Hazır satılan bir beton efekti bunlar. Dediğim gibi hobi marketlerde rahatlıkla bulunabiliyor. Sert kıl uçlu bir fırça, eski bir fırça ve spatula kullanacağım. Spatula ile aldım. Beton efektimi sürüyorum. Sonra dediğim gibi eski fırçayla pat patlar yapacağım. Yani dokular vereceğim. Bu şekilde beton efektimizi saksımıza her yerine uyguladık. İçini yapmadım çünkü saksı oturacağı için sadece kenarlarını yaptım. İsterseniz içinde sade boyama yapabilirsiniz kendi renginde. Bol bol kullanıyoruz beton efektini ki taş görüntüsünü oluştursun diye. Bu şekilde bitirdik. Bunu donmaya bırakıyoruz. Donma süresi en az dört saat, dört beş saatte ancak donuyor. O yüzden bugün size gösterebilmem için ben geceden çalıştım diğer saksıyı. Dondurdum. Şimdi burada silikon kalıplarla modelleme yapacağız. Şimdi üzerine uyguladığımız e, hamurla, hamurla modellemeyi göstereceğim. Hamurumu açıyorum. Silikon kalıbım elimde. İstediğiniz çeşit model e, silikon kalıplar e, var e, hobi marketlerde dediğim gibi. E, istediğiniz model kullanmakta serbestsiniz. Ben elimde bu vardı. Bunu kullanmak istedim. Bir parça koparttım hamurumdan. Yerleştiriyorum kalıbıma.
Yerleştirdikten sonra üzerinden bir merdane yardımıyla da geçebilirsiniz. Ben şöyle şunu kullanacağım. İyice yerleşmesini sağlayacağım. Hamurumun kalıbı. Yerleştirdikten sonra kalıbımı ters çeviriyorum, silikon kalıbımı. Bir ucundan başlayarak modelimi çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde dört beş tane çıkartacağım. Hamurlarımızın kalıplarını çıkarttık. Bu şekilde silikon kalıptan dört tane yeterli gördük. Bir tane de göbek yaptık şöyle. Bu hamurları saklarken tekrar söylemek istiyorum. İyice ağzını kapatıp sıkıca, hatta streç filmle sararak mutlaka kapaklı bir kapta saklayalım, olur mu? Çok çabuk donan hamurlar bunlar çünkü. Hava almayacak şekilde muhafaza edelim. Şimdi sıra bunları yapıştırmada. Burada göstermek istiyorum bu sefer. Tam paralelini alacağım. Yapıştırmada kullandığım malzeme Japon yapıştırıcı. Spreyli çabuk yapıştırıcı diyorum ben buna. Hamurum yaşken bu uygulamayı yapıyorum ki e, zeminim bombeli olduğu için, saksımız oval olduğu için hamur şekil alsın diye. Hamurlar yaşken yapıştırma işlemini yapıyorum. Çabuk donmasını sağlayan spreyimiz var.
Hamurlamayı yaptık, modellemeyi yaptık, yerleştirdik, yapıştırdık kuvvetli yapıştırıcıyla. Buranın donmasını bekleyeceğiz. Önceden yaptığım donmuş kısmı renklendirme ve gölgelendirmesini yapacağız şimdi. Nelerle yapacağız? Ee, bunlar herhangi akrilik boyalar da olabilir. Şu şekilde e, pudralar da olabilir. Ben burada pudra kullanacağım. Kullanacağım renkler küf yeşili, beyaz, vizon, e, siyah kullanacağım. Siyahla beyazı karıştırıp gri oluşturdum. Hamurumun beyazlığını biraz kapatmak istiyorum. O yüzden normal akrilik boyalarla siyah beyazı karıştırıp gri oluşturup üzerine pıt pıt yaparak boyayacağım. Sonra küfleme pudralarını kullanacağım. Yani hamurumun beyazlığından kurtulmak istiyorum ki sanki bunlar da betonmuş gibi bir hava versin diye. Kurutma işlemi tamamlandıktan sonra gölgeleme işine, işlemine geçiyoruz. Siyah boyamı sıkıyorum. Normal akrilik siyah boyamı sıkıyorum. Biraz sulandıracağım. Sonra fırçamla gölgeleme işlemine başlıyoruz. Siyah boyamı sürdüm oymalı olan yerlere. Tekrar üzerlerine su sıkıyorum. Bir penye bez yardımıyla, yumuşak penye bir bez yardımıyla bunları dağıtmalar yapıyorum. Bakın. Biraz silip biraz pat pat yaparak bu işlemi dağıtıyorum.
Siyah rengimle gölgelemeler yapıyorum. Derin noktalara siyahımı sürüp spreyle suyumu sıkıyorum. Tampon yaparak silme işlemi yapıyorum. Şimdi rölyefli kısmımızın e, pudralama işine geçeceğiz. Yani bu kısmı süsleme işine geçeceğiz. Gölgelerimizi yaptık siyahla. Burada kullanacağım renk vizon. Biraz kahverengi.
Yeşil, küf yeşili. Biraz daha pas sarısı, yani hardal rengi kullanacağım. Belki sonra da beyazla süpürmeler yapacağız. Çok az az aldım boyalarımdan. Önce bir derinlik vermek istiyorum koyu renkle, yani kahverengiyle. Bu bir kızıl kahve, pas rengi. Ee, nerede görmek istiyorsam sadece oralara uygulamak istedim. Bezle siliyorum. Yüzeysel olarak silme yapacağım. Bezimi ıslattım. Sadece yüzeysel siliyorum. Hem boyamı da dağıtmış oluyorum bu esnada. Fırçamı yıkıyorum. Şimdi farklı bir renk alacağım. O da vizon. Yine yüzeysel siliyorum. Küflenmiş havası vermek için de yeşilimden uygulayacağım şimdi.
En son beyazdan süpürme işi yapacağım. Beyaz süpürme yapmadan önce biraz da hardal vermek istiyorum. Yine pas sarısı. Yeterli. Kurutalım. Pudralama işlemini yaptıktan sonra çeşitli renklerle en son beyaz eskitme pudrası da olur, normal akrilik boyalar da olur. Onunla kıl fırça ile süpürmeler, yani kuru süpürmeler yapacağız. Ve sonlandıracağız işlemimizi. Beyaz boyamı sıktım. Kıl fırçamı aldım. İyice yediriyorum. Fazlası varsa beze birazını alabiliriz. Yüzeysel olarak süpürüyorum. Tekrar beyaz boyamı aldım. Bu işlemi her tarafına yapıyoruz. Beyaz boyamla kuru süpürmemi yaptım. Ara ara bu şekilde. En son ışıltı vermek istiyorum. Ben altın rengi tercih ettim. Siz isterseniz bakır, gümüş de kullanabilirsiniz. Parmak yaldızlarla ya da akrilik metalik renklerle ışıltı verebilirsiniz. Parmak yaldız yine parmağımızla uygulayacağız. Alıyorum. Elimde eziyorum biraz. Ve yüzeysel olarak sürüyorum. Bakın. Çok fazla değil. Hafif hafif. Ara ara.
Her seferinde batırmıyorum boyaya parmağımı. Parmağımdaki boya burayı parlatmaya yeterli gelecek. İsterseniz hafif şu kısımlara da geçebilirsiniz. Parmak yaldızımızı kenarlara da uyguluyoruz ve işlemimizi bitirmiş oluyoruz. Saksımız böylelikle tamam. İsterseniz e, mat sprey vernikle uygulayabilirsiniz. Ama e, böyle de kullanılabiliyor. Bugünlük dersimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çankaya Belediyesi'nin YouTube kanalına abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım.